Kadran Adam, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde e, genelde her zaman olduğu gibi tabi Super yedi yüksek bahislerle sizlerleyim. Şimdi nasıl badireler atlatacağımızı tabii ki daha bilmiyoruz ama umarım tekte alalım. Her zaman istediğim gibi, ama son iki görev çok zorlayıcı oluyor biliyorsunuz. Hatta üç görev bizi zorlasın ama kazanalım, böyle efsanevi şeylerle karşılaşalım. Hadi başlayalım. Evet aga. Bekliyoruz. Yani bu hem normal Super yedide hem de Super yedi yüksek bahislerde şu beş yüz doksan dokuz X X Evo sanki biraz baymaya başladı abi. Biraz daha böyle farklı, e, hayal gücünü biraz daha zorlayacak şeyler yapılsa araba olarak en azından daha iyi olur gibi ha. Beşinci göreve kadar çok sıkıntı yaşamıyoruz biliyorsunuz abi. Ama e, beşinciden itibaren ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Çılgın alet ya. Abi sen nereden çıktın ya? Bütün şeyimizi, momentumumuzu bozdu. Zaman var. üç yüz kırk beş ile geç dedi. Biz üç, e, dört yüz altmış iki ile mi dört yüz altmış üç ile mi ne geçtik? Ekose kıvrık. Abi saçma sapan şeyler vermeye devam etme, gözünü seveyim ya. Geldik ikinci göreve. Heh, şöyle değişik Subaru'lar falan ver bize. Oha! Yok abi, çirkin durmuş o ya. Bildiğim projektör gibi olmuş. yirmi üç saniyeden kısa sürede yüz otuz mili vuracağız. Demek ki şeyde yapacağız. İhtiyacımız olduğunda abi hemen görevden çıkıp düz vitesi alırız. Evet, iki yüz onla geçtik. on bin C R'yi ne yapalım ya? Geldik üçüncüye. F elli G T, bak duydu sesimi. Arkadaşlar biliyorsunuz, eğer bitiremezsek bitirene kadar abi baştan başlatıp devam ediyoruz. Sadece kaldığımız seviyeye kadar ben tekrar getiriyorum. Oraları gereksiz şekilde videoyu uzatmamak için oradan devam edeceğiz. Alet çılgın değil mi ya? İlginç olmuş, simsiyah.
Uçarız abi. Uçarız. üç yüz bir metre. üç yüz altı. Çiçekli lastik çizme. Tüh. R otuz üçe de bayılırım be abi. R otuz üçlere büyük sempatim var abi. Mütevazı G T R. Bak gene aynı yere getirdi. Ama uçacağız galiba. Evet. Sese bak be. Uçarız abi. Uçarız abim benim. Abim. <laughs> Güzel abim. iki yüz altmış. Çiçek gibi gidiyoruz. İnşallah hızlı koşan atın devamını biliyorsunuz. Abi tutulmuş çiçeklere ya. Evet, artık ufak ufak heyecan başlıyor abi. Gene uçacağız. Oha, değirmenden mi uçurtacaksın bizi? Oğlum çok uzak. Of of, bu ne lan? Alet fena. Kulak tırmalayıcı tiz bir ses. iki yüz yetmiş dört metre. Bir de gidebilsek yolda. kırk beş saniye. Oo! Oğlum bir taktik yapacaktım, yapacaktım, o taktiği yapamadık ya. Dön abi, dön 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 dön. Biraz geriden gelelim. Biraz geriden gelelim. Tamam. Tamam, yoksa yetişmeyeceğiz. Çünkü havada uçtuğumuz süre de var arkadaşlar. Vallahi yetişmeyebiliriz. Yetişemeyebiliriz. Yere inene kadar süre devam ediyor. Vallahi yetişemeyeceğiz galiba. Ama bu alet buradan uçar.
Hadi lan. Vallahi yetiştik ya. İşte abi bu heyecanı istiyorum, anladın mı? Bahsettiğim buydu abi. Böyle ucu ucuna olsun ama tek de bitirelim. Normal N S X R G T versiyonu da değil. Bu sezonun yüksek bahisler ödüllerini şu ana kadar sevmedim ama e, Agera R S ile bir dakika dört saniyede altıncı göreve geldik. Artık az önceki görevden itibaren anladınız zaten zorlaştığını. Hadi bakalım. Hız kapanına götüreceğim bizi belli ki. dört çeker yapmışsındır diye tahmin ediyorum. Yapmamış galiba. Bizim o keskin virajda bu aletin yol tutuşu nasıldı ki acaba? Yok. Orayı alamaz abi dip gazla. Sakat. Çok heyecanlı abi bu görev. Süre çok kıtı kıtına. Bunu yapmam lazımdı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Döner inşallah burayı. Geri de saramadık. Ama biz buraya yetişiriz ya. Biz buraya yetişiriz abi. Hadi bakalım rast gelsin. Orada da biraz fren yapmamız gerekecek. Bizim o efsanevi virajda abi biraz daha az fren yapıp dönmeye çalışalım. Her roundda üç canımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Ama yedi yarışın totalinde, yani yedi roundun totalinde sadece kartı üç defa değiştirebiliyoruz. Az önce geri sarma da yoktu bu arada. Denedim çünkü geri sarmayı, olmadı. Evet abi.
Yapma be, yapma. Abi nasıl yaparsın bunu ya? Vallahi deneyeceğim abi ben bunu. Deneyeceğim çünkü yaparız. İşte heyecan, işte aksiyon, adrenalin. Yalnız gerçekten o son viraja kadar çok iyi gelmiştik biliyor musunuz arkadaşlar? O bizim keskin virajı çok iyi döndük. Çok az fren yaptık. Çok az zaman kaybettik. Yani orada patlamasak bitirmiştik. Son hakkımız, yoksa baştan başlayacağız. Aman abi gözünü seveyim olsun bu sefer bu viraj. Of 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 of. Felaketti saliselerle. Vallahi tırstım. Tırstım abi. Bence bir öncekinde yeterince kan aldırdın. Bunu lütfen biraz daha kolay yapmış ol. Abi şu son görevleri hep buradaki hız kapanı veriyor ya. Şimdi düz vites almak zorunda kalabiliriz. Biraz gerilelim. Muhtemelen çılgın bir şey yapmış. İnşallah yolu düzgün tutuyordur. Of of. Sıkıntılı. Oo, bu ne lan? Aga. Ben derim ki biz direkt değiştirsek mi şu kartı ya? Değiştirelim bence biz bu kartı. Değiştirdik. Hem kartı değiştirdim abi, hem de düz vitesi aldım. Gene aynı yer, gene aynı yer. yirmi iki saniyeden kısa çok gerilemeyiz. Gerilemedik.
Oo! Arkadaşlar bunu yaparız bence ya. Bence bunu yaparız biz. İşte bu! İşte bu! iki yüz altmış üç ile geçtik ve son dakika yaptık abi. Yani son şansımızdı. Kartta değiştirmek için, can içinde bence işte bahsettiğim buydu abi. Bence böyle geçmesi daha güzel oluyor. Ver şimdi ödülleri. Abi böyle bir heyecan yok gerçekten arkadaşlar. Super yedi ben özellikle şu son iki yarışta nasıl heyecanlanıyorum, nasıl kıpır kıpır oluyor içim. Gerçekten artık az çok fark ediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.